Merhaba, ben senin sesli asistanım. Nasıl yardımcı olabilirim?
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Python ile sesli asistan programınızı nasıl yapabilirsiniz? Bunları göstermek olacak. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Network Pusulası kanalımda yazılımdan siber güvenliğe kadar bir sürü videolar bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoların devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Network'ten, yapay zekadan, güvenlik konularını işlediğimiz bir kanal bu. Videoyu ilk defa izleyenler olabilir. Kısaca bir kendimden tanıtayım. Ben Enver, Bilişim Güvenliği bölümünden mezun oldum. Şu an Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Bilgisayar Programcılığı okuyorum. Bilişim Güvenliği bölümünü okuduğum zamanlar bir yıl boyunca sistem destek uzmanı olarak çalıştım. Çalıştığım süre zarfı boyunca network altyapısından ve bilgisayar sistemlerinden sorumlu oldum. Bilgisayar arızalarının tespiti ve bakımı, network'ün arızalarının giderilmesi, birçok işle meşgul oldum. Şu anda bir şirkette Network Sistem Destek Personeli olarak çalışıyorum. Öncelikle kodumuza bir geçelim isterseniz. Bu kodu analiz ederken bir yandan da sağ tarafta video göreceksiniz. Bu video tamamen sizi canınız sıkılmaması için. Kodu şu an analiz etmeye geçecek olursak, kodu şu an analiz edeceğimiz zaman sağ tarafta bir video görebilirsiniz. Bu video sizin dikkatinizi toplamak için. Kodu analiz etmek bazen sıkıcı olabilir. Evet, şu an kodu analiz etmeyi isterseniz bir geçelim. Hiç bilmeyene anlatır gibi anlatacağım. Yani ben şu an önceden böyle bir kodu yazdım. Bunu bir açıklamam gerekiyor. Zaten kodu başlattıktan sonrası videonun fazla uzun olmayacağı için kodu şu an bu videoda analiz etmek istiyorum. Arkadaşlar, bizim burada kullandığımız kütüphaneler var. Bu kütüphaneleri bir dilerseniz inceleyelim. Arkadaşlar, bu speech kütüphanemiz ses tanıma için kullanılan bir kütüphanemizdir. Bu kütüphane arkadaşlar kullanıcının söylediği sesleri, mikrofon tarafından algılanan sesleri yazıya dönüştürmek için, metne dönüştürmek için kullanılır. Anlaştık mı arkadaşlar? Buradaki kütüphanemiz ise asistanın sesli yanıt vermesini sağlar. Birazdan geleceğim burada. Eğer program merhaba gibi bir şey algılarsa burada speak diyor arkadaşlar. Merhaba, sana nasıl yardımcı olabilirim? Bunu tabi genişletebiliyorsunuz. Mesela saat kaç diye bir şey söylediğimiz zaman burada date time devreye girerek şu an saat now diyor. Yani bunu veriyor arkadaşlar. Date time, bizim date time fonksiyonumuzla şu anki bilgisayardan time alıyoruz. Yani tarih ve zamanı alıyoruz arkadaşlar date time fonksiyonumuzla. Engine var. Bu engine sesli yanıt motorunu başlatıyor. Burada speak fonksiyonumuz var. Speak fonksiyonumuza kısa bir özet geçecek olursak engine nokta say var. Burada gördüğünüz gibi text. Metni sesli olarak okumak için motoru çalıştırıyor burada. Listen fonksiyonumuza gelecek olursak listen fonksiyonumuzda parça parça girelim isterseniz. Ses tanıma için bir nesne oluşturuyoruz. Zaten burada açıklama kısmına yazmışım. Kullanıcıdan ses alır ve metne dönüştürür. Bunları tabi parça parça yapıyoruz biz burada. S R mikrofon. Arkadaşlar, bu mikrofonu açar ve ses kaydını başlatır. Bakın zaten burada print dinliyorum diyor. Yani burada ses kaydımızı başlatıyoruz, tamam mı? Burada save to text fonksiyonumuzda, save to text komutumuzda da kullanıcının girdiği, kullanıcının verdiği komutu bir metin dosyasına kaydediyoruz arkadaşlar burada.
Burayı da böyle bir kapatarsak incelemiş olduk. Arkadaşlar burası ise while true. Bunu sonsuza kadar tekrar et demek bu zaten. While true. Bunu sonsuza kadar tekrar et. Yani sonsuza kadar dinle demek bu. If merhaba. Merhabayı biz söylediğimiz zaman speak merhaba sana nasıl yardımcı olabilirim diyor. Yani sesli asistan programımız merhaba yanıtını duyduğu zaman merhaba sana nasıl yardımcı olabilirim diyor. Biz saat kaç dediğimiz zaman arkadaşlar şu an date time devreye giriyor. Date time fonksiyonumuzun devreye giriyor. Yani şu an benim bilgisayarımdaki saat yirmi üç on üç. Date time devreye giriyor ve date time'ı bize söylüyor. Şu an saat yirmi üç on üç diyor mesela. Kapat diye bir şey söylediğimiz zaman arkadaşlar da çıkış diye bir şey söylediğimiz zaman görüşmek üzere diyor. Biz bunu or deyip devam ettirebiliriz. Tabi end derseniz olmaz demeniz lazım. Yani kapat veya çıkış veya exit dediğiniz zaman mesela program görüşmek üzere diyecek. Buradaki komutumuz sonlanmış olacak. Eğer bunlardan başkasını söylemezseniz, yani buradaki yazılı olan şeyleri söylemezseniz, başka bir şey söylerseniz burada else devreye girerek bu komutu anlayamadım, lütfen tekrar edin diyor. Niye? Çünkü önceden yazılmamış. Siz burada elif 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 diyerek arkadaşlar, atıyorum şu an hava durumu nedir? Atıyorum bunları A P I'lerle birleştirirseniz çok güzel bir şekilde sesli asistan programınızı yapmış olursunuz. Şu an çok temel çalışıyor. Şu an sadece programın tek çalıştığı şey sesi algılayıp ve daha sonradan konuşmamızı bir metin belgesine kaydediyor. Buradaki şeyleri söylediğiniz zaman da program ona göre zaten yanıtını veriyor. Arkadaşlar kodumuzu bir çalıştıralım. Ses tanıma nokta P Y diyorum arkadaşlar.
Merhaba, ben senin SesliAsistan.
Bakın şu an
Nasıl yardımcı olabilirim?
bilgisayarımda mikrofon kullanmadığım için, hoparlör kullanmadığım için siz şu an bu sesi duymadınız. Ve ben benim de şu an konuştuğum sesler, sizin duyduğunuz sesleri asistanımız duymadı. Çünkü ben sesimi telefondan, görüntümü, bilgisayarın görüntüsünü bilgisayardan aldığım için, mikrofon olmadığı için arada ve hoparlör olmadığı için dolayısıyla siz bunun sesini duymadınız. Şu an bir daha çalıştırmak istiyorum arkadaşlar.
Merhaba, ben senin SesliAsistan. Nasıl yardımcı olabilirim?
Belki şu an biraz sesi gelmiştir. Diyor ki merhaba, ben senin sesli asistanınım, sana nasıl yardımcı olabilirim diye soruyor. Sizin bilgisayarınızda mikrofonunuz ve hoparlörünüz olduğu için arkadaşlar siz konuştuğunuz zaman bu karşı tarafa gidecek ve sizin söylediğiniz şeyi algılayacak ve ona göre cevap verecek. Merhaba diyeceksiniz. Merhaba, sana nasıl yardımcı olabilirim demiş olacak. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.